Hem etki alanındaki on bir ili hem de tüm yurdu derinden sarsan deprem pek çok kişinin de umutlarını, düşlerini yıktı. Onlardan bazıları enkazların başında evlerinin yıkılışını çaresiz gözlerle izliyor. Hatay'ın Samandağ ilçesinde babasının yurt dışında yirmi yıl çalışarak yaptırabildiği evde kendi yuvasını kurma hazırlığı amacıyla çalıştığı yurt dışından izin alıp gelen Servet Sağaltıcı önümüzdeki aylarda nişanlanacaktı. Ancak depremde ağır hasar alan evleri için yıkım kararı çıkmasıyla umutları da yerle bir oldu.
Korktuk hani binan çökecek. Abim, eşi, çocukları hepsi üçüncü kattaydı. İşte çok şükür zar zor kapıyı kırdık. Abim dışarı çıktı. Yani çok şükür. Yani nişanlılık için hazırlık yapıyordum. Evimi de tam bitirmiştim. Ya zaten ben yurt dışında çalışıyordum. İki ay, iki buçuk aydır buradaydım. Tam evim bitti. Hani tam nişanlılık hazırlığını yapacaktım. İşte öyle bir hasarımız oldu. Evimiz de yıkılacak.